Üniversiteler Katman Listesi. Ben Burak Mert Yıldırım. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Ufak bir uyarıda bulunmalıyım ki birazdan duyacaklarınız tamamen benim öznel fikirlerim ve yorumlarım hiçbir siyasi fikre veya ideolojiye dayanmamaktadır. Düşüncelerimiz uyuşmuyor olabilir. Bu dünyanın sonu değil. Yorumlara kendi fikirlerini belirterek daha fazla insanın farklı fikirlere aşina olmasını sağlayabilirsin. O halde başlayalım. Hacettepe Üniversitesi. Evet, doğru okunuşu bu. Ana kampüsü Ankara'nın sol altında Beytepe'de bulunan Hacettepe Üniversitesi'ndeki fakültelerin çoğu ülkenin en iyi eğitim veren fakültelerinden sayılıyor. Geçtiğimiz yıllarda bir takım siyasi olaylar ve intiharlarla gündeme gelse de hala ülkemin standartlarında hem eğitim hem de sosyal anlamda çok iyi olanaklar sunduğu inkar edilemez. S katmanı. Marmara Üniversitesi zamanında on dört farklı kampüsüyle üniversite kavramına yeni bir perspektif, yeni bir izahat getirmiş üniversite. Gerçi geçtiğimiz yıllarda başta sağlık alanları olmak üzere birçok fakülte Başıbüyük kampüsüne taşındı. Genel itibariyle ortalamanın üzerinde bir üniversite. B katmanı. Ege Üniversitesi. Ana ve tek kampüsü İzmir Bornova'da bulunan üniversite yıllardır düzenlediği festivaller, yarışmalar ve çok farklı sosyal imkanlar açısından kendini bozmayan nadir üniversitelerdendir. Ancak hiç kimsenin beğenmediği yemekhane sistemi, üniversite içerisindeki başıboş hayvan sorunu ve öğrenci yurtlarına yapılan absürt zamlar öğrencilerin büyük bir kısmında tepkiye neden oldu. Kaldı ki böylesine tercih edilen, bütçe alan bir okulun en iyi bölümünde İngilizce eğitim dahi vermemesi B katmanı. Gazi Üniversitesi. Eğitim kalitesi ve yerleşke konumları olarak çok başarılı bulduğum ancak kampüs ve sosyal yaşantı anlamında rakiplerinden çok geride kalan üniversitemdir. Ancak milliyetçi duyguları kabarttığı tartışılmaz. Karadeniz Teknik Üniversitesi. İçinde tıp fakültesi bulunduran bir teknik üniversite. B katmanı. Koç Üniversitesi. İstanbul'un bir ucundaki görkemli ve soğuk binalarıyla kimilerini etkileyen kimilerini de nefret ettiren vakıf üniversitesi. Eğitim kalitesi ve sunduğu olanaklar açısından çoğu rakibinden çok önde olduğu tartışılmaz. Ancak senelik bir milyon T L'nin üzerindeki eğitim ücreti burslu değilseniz biraz can acıtabilir. Gerçi Mercedes'in bile gariban durduğu bir otoparka sahip olduğu için öğrencilerin bu fiyatları çok umursayacağını zannetmiyorum. A katmanı. Ankara Üniversitesi. Derece öğrencisi mühendis adayı öğrencilerine Gölbaşı gibi bir yerde eğitim vererek, akademik kadrosundaki yetersizliğe rağmen birbirine yakın bölümler açarak ne yapmak, nereye varmak istemektedir anlamadığım üniversite. Ama yedi öldür hakkını yeme, tıp, hukuk gibi bir takım fakülteleri ülkedeki en tercih edilesi fakülteler arasında. B katmanı. Karabük Üniversitesi. Evet. ODTÜ. Fiziki şartları eskiye nazaran çok kötü de olsa hala ülkedeki en iyi üniversite kampüslerinden birine sahip, Türkiye'nin bana göre hala en iyi teknik üniversitesidir. A katmanı. Çukurova Üniversitesi. Adana'da güzel, büyük ormanın içinde bir kampüste konuşlanmış üniversite. Öğrencilerin çoğu okuldan memnun olmasa da Adana kebap ve şırdana kolay erişim, kanalda akıntıya karşı yüzme dersleri gibi sosyal olanakları C katmanını hak ediyor. Bilkent Üniversitesi. Koç'un neredeyse yarı fiyatına okuyabileceğiniz, zenginlerin yine bol olduğu, aynı zamanda bir sürü de güzel insanı barındıran süper kampüsü ve bence yeterince iyi eğitim veren üniversitelerden biri. Türkiye'nin ilk vakıf üniversitesi. S katmanı. Boğaziçi Üniversitesi. Mükemmel bir manzaraya ve tarihi binalara sahip üniversite. Politik kaoslarla ve tuhaf ortamları nedeniyle insanda şüphe uyandırsa da bence hala S katmanı. İstanbul Teknik Üniversitesi. Asırlardır çağdaş olan ancak üniversitelerin okulun kararlarını beğenmediği, buna rağmen çok kaliteli bir üniversitedir. A katmanı. Bu videonun sonuna geldik ancak hatırlatmalıyım ki bu üniversiteler arasında yapılacak kıyaslama kişinin taleplerine bağlıdır. Çünkü bahsettiğim okulların her biri ülkenin en iyi üniversiteleri arasında. Dolayısıyla benim yaptığım sıralama da tamamen benim beklentilerime göre yapıldı. Düşünce ve sorularınızı yorumlar bölümüne bırakabilir, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.